Otoban var mı? Hiç kapı var. Varmış ya.
Abi nerede lan? Ha şimdi biliyorum.
Ya buraya mı geldi?
Hani?
Bırak bırak sakin ol, bırak sakin ol, sakin ol.
Olsun ne kadar ya. Tamam tamam.
Hayret bir şey.
Aa!
Bak bak.
Bırakın ya, bırakın.
İyi polis var ya. Hayret bir şey ya.
Haklıdır bu, haklı.
Tamam, ne yaptınız ya?
Kaç kişi var burası? kırk vekil ve kırk kişi. Haklıdır. Ben bunu çok kişiye zarar verir. Bir kişi ne oldu buraya?
İnelim. Buraya yakın olanlar insin. İfadesini bile alırlar. Bırakmazlar.
Alo.
Dur bakayım bırakmazlar.
Alo, ne yapıyor ya?
He?
Bana da yapayım. Haklıdır sen.
Kardeşim bakın şikayetçisiniz götürelim. İkiniz de şikayetçi değilsiniz.
Yok bir şey yok abi tamam. Yok bir şey abi ama.
Kaç kişi yıkılmazlar, belki değil mi? Bak yalnız sakin ol. Gelsin, tamam mı yavrum? Sakin ol. Kolay değildir. Hadi Allah'a emanet olun. Aferin, maşallah.
Sağ olsun abi.
Sen var ya. Yani haklısın sen de uyma. Boş ver. Sakin ol. Maşallah konuk konuk. Uyma kimseye, anladın mı? Buraya boş ver.
Benim telefonum.
Yumurta etmesin ama.
Ne bileyim. Gitti gitti valla. Ver bakayım.
Ulaşılamıyor.
Yemin et.
Yemin ederim.
Valla gitti gümbürtüye. Bir daha ara. Ulaşılmıyor mu? Allah Allah.
Nereye baktın telefona?
Telefon buraya düştü.
Dede kapalı.
Kapalı değil mi?
Dede kapalı abi.
Şirketi arayayım.
Hangi?
Telefonu çaldılar abi. Şey yapacağız. Kamera kaydı kaskoya geçmiyor gerçi. Abi şey ya, benim telefonu arabadan çaldılar. Ben bir tane taksiciyle tartıştım. Aşağı indim. Telefonu bir arabadan çalmış. Kamera kayıtları nereden bulabiliriz? Abi bir on dakika önce ya, on on beş dakika önce. Abi ben sana saat vereyim mi? Abi on yedi elli beş ile on sekiz beş arası. on yedi elli, on yedi elli abi. on yedi elli ile on sekiz beş arası. Bir baksana abi saat. Şimdi abi arayıp şey yapamaz mıyız? Allah Allah. Allah Allah. Tamam abi. Tamam. Çıkarttı mı? Yok ya. Çaldı telefonu. Kavga ettim taksiyle, aşağı indim.
Bu ne? Nasıl oldu bu kavga ki?
Ya orospu çocuk küfür etti.
Bugün şuraya
Hayır. Ya bir tartışma oldu abi, araba telefonu çalmış.
Cerrahpaşa durağında Eşek kapıya dönerken bir kaza yaşadık. Kaza esnasında işte bir yaklaşık bir dakika sürdü zaten. yetmiş yaşlarında bir yolcu. Ee, ben zaten fark etmedim çalındığını. Son durağa gittim. Bir hani kazada hasar var mı yok mu diye ölçerken yaklaşık bir, bir iki dakika sonra telefonun olmadığını fark ettim. Kamera kayıtlarından öğrendik ki yetmiş yaşında bir amca çalmış telefonu.
Peki nasıl çaldı? Hiç fark ettin mi?
Ee, telefon şarjdaydı zaten. Ben aşağı indiğimde zaten e, görüntülerde falan belli oluyor. Sürekli telefona bakıyor falan. Ee, ben aşağıdayken e, bir iki dakika daha bizi izliyor. Şu bölümü e, kapatıyor. Hani insanlar arkasındaki insanlar görmesin diye. Oradan kolunu atıp telefonu çıkartıyor.